Geçmişe giden tren. Bana deseler ki geçmişe giden bir tren var, yanına ne almak istersin? Onlara tahminen şöyle derim. Hangi geçmişmiş bakayım bu? Eğer bu geçmiş benim saçlarımın sürekli 3 numaraya vurulduğu, kenar mahallede annemin tarhana çorbası yaptığı gün, anne biz fakir miyiz diye sorduğumda annemin türbendiyle gözyaşını sildiği geçmiş ise istemem, eksik olsun. Ama abimi çok özledim, ne yalan söyleyeyim. Ona bir Bruce Lee posteri götürmek isterdim, karnında böyle kaplan pençesi çiziği olan. Abim o posteri görünce benimle gurur duyardı çünkü. Abim beni görünce hemen ayağa kalkar bana sarılırdı. Annem için bir Denizli horozu götürmek isterdim. Sonra gerçi o çok öter. Annemin tansiyonu fırlar. Ama olsun, o tavukları çok sever. Dedeme bir at götürmek isterdim. O atları bırakınca hayatının anlamı çökmüş. Çünkü atları bırakınca içkiyi de bırakmış. Sonra aksi bir adam olmuş. Oysa ki şarapçıyken şeker gibi bir adammış. Eğer birkaç şey daha götürmem serbest ise, yani bunda bir mahsur yoksa, yani canımın istediğini götürebiliyorsam ne güzel. O zaman gider bulurdum şu dere boyundaki lambalı dedeyi. O benim babaannemin sevgilisidir bir nevi. Bizi hep onunla korkuturdu çocukken. Sonra babaanneme o gelinciyi götürmek isterdim. Gelincik babaannem ona yalvarınca benim civcivlerimi rahat bırak kızım diye bir daha hiç görünmemiş çünkü ortalıkta. Bir de o zamanki bana rastlayacaksam ona bir mektup götürmek isterdim. Mektupta şunları yazardım. 3-5 satır, çok değil. Rocky Müslüman değilmiş ve onun karısı konservatuarlı bir oyuncuymuş sadece. Öyle bir kadın yok maalesef bu dünyada. Aradık ama bulamadık. Yüzlerce kez denedik ama olmadı. Sakın üzülme, sen tek başına da mutlu olabileceksin. Çok güzel kitaplar yazacaksın. Kimse okumayacak ilk başta gerçi ama sen hep abinden, annenden, dedenden gelincikler ve lambalı dedelerden bahsedeceksin habire. Sakın küsme. Sana geçmişine giden bir tren olsa yanında ne alırdın diye soracaklar. Onlara bu satırları yazacaksın. Bak unutma, abimi ben öldürdüm diye düşünme. Sen daha küçücüktün. Kumsalda uyuyakalmıştın. Onun apandisiti patlamıştı denizde. Onu sen değil kader öldürmüştü yine. Ve kader gerçekten kötü birisinin tekidir. Fakirlerin yüzüne hiç gülmez. Ama biliyorum ki geçmişe giden bir tren yok bu yeryüzünde. Olsa kimse kalmazdı ki burada. Geleceği çarçur etmiş bir insanlığız biz çünkü. Alelade yaşamış, alelade yaşlanmış bir cahiller topluluğuyuz. Yazarları okumamışız. Sadece rahiplere, imamlara ve patronlara iman etmişiz. Onlar da kanımızı emmişler habire.
Ben boyun eğmedim. <laughs> Yani genel olarak konuşuyorum. Yoksa düpedüz serserinin biriydim. Sigortasız bir profesyoneldim. Her şeyi bilirdim ama hiçbir şeyden de haberim yoktu. Bir zamanlar tıpkı babamın da dediği gibi. Geçmişe giden bir tren olacaksa o demir yolunu biz yapacağız yine. İnşallah yine öyle olmaz ama sadece zenginler gidecek. Biz burada intiharın kızıl saçlarını tarayacağız mahalle cayır cayır yanarken. Babam mı? O çok güzel bir adamdı. Bize iyilik hakkında bir çuval yalan miras bıraktı.